Merhaba arkadaşlar, yirmi sekiz Kasım Ripple Teknik Analizi ile karşınızdayım. Mor renkli görmüş olduğunuz bir düşüş trendi mevcuttu. Bu trend içerisinde bir yükseliş trendi yeşil ile görmüş olduğunuz mevcut. Şu anda düşüş trendinin üst band seviyesine gelmiş durumda. Bu saat ve önümüzdeki bir iki saat içerisinde nereye gideceği belli olur Ripple'ın. İlk destek noktası sıfır elli üç dokuz yüz kırk bir dolar seviyesi. Yükseliş trendinin alt band seviyesi burası. Burası da ilk direnç seviyesi de düşüş trendinin üst band seviyesi sıfır elli dört dokuz yüz yirmi yedi dolar seviyesi. Şimdi önümüzdeki bir iki saat içinde, bu saat içinde de verebilir kararını. Ya düşecek ya çıkacak. Yani ya düşüş trendini seçecek ya yükseliş trendini seçecek. Özü, işin özü bu. Yatırım tavsiyesi değil, kendi analizimdir. Detaylı analiz isteyenler mailden ulaşabilirler.